Herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Çok sık görüşmek istiyorum sizlerle ama araya zaman illaki girmek durumunda kalıyor. Karantina bence bazı şeyleri yavaşlattı. İnsanlarda üşengeçlik, miskinlik oluşturdu. En azından benim için o şekilde diyebilirim. Ama neyse ki cam yapıyoruz. Birazcık daha enerji veriyor. Bir yandan camımı da eritiyorum tabii ki zaman kaybetmemek için. Bugün ne yapacağız? Bir önceki derste mandrelde boncuk yapmıştık. Kuş boncuk yapmıştık. Çok pardon. Şimdi de bunun biblo versiyonunu yapacağız. Yine aynısının biblo halini. Mandrel kullanmadan yapacağız bunu.
Remember those walls I built?
İlk önce camımı erittim.
Baby, they are tumbling down.
Top haline getiriyorum.
Didn't even put up a fight. Didn't even make up a sound. I found a way to live,
Evet, buraları hızlı geçebilirsiniz.
but I never really had.
İlk videoları izleyenler bunları biliyor zaten.
I got my into one.
Camı erittim.
It's like I've been a weekend. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out.
Evet. Şimdi bakın her şeyde ilk etapta camımızı eritiyoruz ve bir top haline getiriyoruz. Yapacağımız bütün ama bütün işlemlerde bu böyledir. Bu bir temel. Temel hep aynıdır. Hepsinde bir nokta çalışması vardır. O yüzden bol bol nokta çalıştık. Bol bol nokta egzersizi yaptık. Şimdi evet. Topu oluşturduk değil mi? Şimdi bunu birazcık katılaşması için dışarıda çeviriyorum. Çünkü üzerine işlem yapacağım. Ama ilk önce formun katılaşması, yani kendi içinde bir sabitlenmesi gerekiyor. Bu yeterli. Bunu şimdi bu elime alıyorum. Hiç çevirmeden. Kendime buradan bir renk aldım. Bunu alayım. Daha önce hazırladığımız twistlerimiz. Tamamen özgürce, hiç üzerine ne yaptığınız önemli değil. Burada renklerin birbirine karışması önemli. Yeter ki renk olsun diye. Hiçbir kural uygulamıyoruz bunda. Ben zikzak şeklinde çizip ortadan da bir çizgi oluşturdum. Şimdi formda tabii bozukluklar oluyor onu kaynaştırırken.
O yüzden ısıda formu tekrar düzeltiyoruz. Şimdi. Formu düzelttikten sonra sabitliyoruz. Yani alevin dışında katılaşmasını sağlıyoruz. Ve ısısı birazcık düşmeli.
Away, away.
Şimdi daha önce mandrelde kuşumuzu yaparken ne yapmıştık? Yine böyle bir top yapıp daha sonra boncuğumuzun yarısını ısıtıp öyle çekmiştik kuyruğu. Bunda da aynı şey geçerli. Cımbızımızın yönü bu. Sanki aklınızda kalsın. Bazen böyle karıştırılıyor. Böyle de çekilebilir tabii ki. Bu da asla net bir kural yoktur bu arada. Böyle tutup da çekebilirsiniz ama ben şöyle yapıyorum. Hangi form hoşunuza giderse deneyin. Şimdi bu yuvarlağımız katılaştı. Bakın dokunduğumda içe gitmiyor. Şimdi ben bu yuvarlağın sadece yarısını ısıtıyorum. Yani şu şekilde bakın gördünüz. Yarısını ısıtıyorum. Yarısından bir tık fazla da olabilir. Çekerken rahatlık olsun diye.
Phoenix out of fire flame.
Şimdi ısıttım. Cımbızımı yere paralel tutuyorum. Sanki yanaklarından sıkar gibi. İlk önce sıktım şöyle, değil mi? Bir yanda çekmiyorum çünkü çok incelir.
He kept waving like
Saat 2 yönüne doğru çekiyorum. Bakın cam da paralel yere, cımbızım da yere paralel ve tuttuğum yerden saat 2 yönüne doğru camımı çektim ve şu fazlalığı kopardım. Şimdi tabii ki bunun yerde durabilmesi için şu alt kısmını bakın alevin altında tutmaya dikkat edin. Yani alevin altında tutarsanız ve popo kısmı, alt kısmı, alt yüzeyi size dönük olursa nereye ısıttığınızı görürsünüz. Eğer şöyle ısıtmaya çalışsaydım birazcık hani nereye ısıttığımı göremeyebilirdim. O yüzden tam tersi tutuyorum ve altını düzleştiriyorum. Yani şu şekilde. Şimdi bu aşamada punti dediğimiz bir olay var. O yüzden onu şu şekilde anlatayım size. Başka bir camdan yardım alma işlemi diyebiliriz. Cımbız kullanmadan cam bize yardımcı olacak. Başka bir camı aldım elime.
Isıtıyorum. Ve bir yandan kuşumu alevin uç kısmında sıcak tutuyorum. Eritmiyorum. Sadece sıcak tutuyorum. Puntimi hazırlıyorum sağ elimde. Erittiğim camın ucunu biraz incelttim. Değil mi? Bu kadar yeterli. Şöyle de düzleştireyim. Tamam. Şimdi iki camın da sıcak olması lazım ama kor halde olmaması lazım. Eğer ikisinden biri ya da ikisi de kor olursa ya da ikisinden biri kor olursa birbirlerine kaynaşırlar ve puntinin asıl görevini gerçekleştirmiş olamayız. Biz de ikisinin de sıcak olması lazım. Şu şekilde eritmeden ama sıcak hale getirerek bunları birbirine tutturabilirsiniz. Tuttu camımız. Isıyla birbirlerine tutundular. Hassas bir nokta. Şimdi diğer camımızdan kurtarıyoruz. Ama kurtarırken böyle bir yarım santim cam ekleyerek kurtarıyoruz. Ve bu orada bıraktığımız payı eritip kafayı oluşturuyoruz. Şöyle yer çekiminden yardım alalım. Diğer elimi aldım. Şimdi cımbızımdan veya isterseniz camdan da boncukta göstermiştim. O yüzden aynı şeyi göstermek istemiyorum. Camla, sıcak olan camla dokundurup sadece burun oluşturuyorduk. Mandrelde yaptığım kuş boncuktan. Ama bu sefer cımbızımdan yararlanacağım. Sanki ilk önce suratı ısıtıyorum. Yanaklarından sıkar gibi şöyle sıktım. Değil mi? Şimdi katılaştı. Tekrar ısıtıyorum o sıktığım yeri. Mandrel, cımbızımın yönünü değiştiriyorum. Aşağıdan yukarı sıkıyorum. Bakın hem gözleri varmış gibi oldu hem de gagası oluştu. Bu da bir diğer yöntem. Bunu da deneyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi puntinin gerçek görevini gösteriyorum. Şöyle kumun içine atmamızı sağlıyor ve hiçbir şekilde cam elimizde kalmıyor. Birazdan soğuduğunda size göstereceğim. Hemen.
Evet, kuşumuz hazır şimdi. Soğudu, kumdan çıkardım. Şöyle göstereyim. İsterseniz kanat da ekleyebilirsiniz. Ben şu an en basitinden gittiğim için en basit formülüyle size gösteriyorum. Ama bunun üzerine denemeler yapabilirsiniz. Buna yanlarına cam ekleyerek kanat koyup çizgiler yapabilirsiniz bıçakla. Bu şekilde. Herkese iyi çalışmalar.